Can't get no sleep.
Varsa böyle gel. Allah popüler olan iyiydi. Oğlum vergi çok ya. Oğlum sesini göremiyorum ki. Kapatsam en son şirketi amına koyayım alacağım yurt dışına. <laughs> Ya dur la bu daha iyi. Abi daha ne girdim mi lan ben? Yo. Direkt atladım oraya. Ha reklamları bu arada ara verdim ara. Yarın yine diyorum başla bekledim. Oğlum bunlar beni herhalde Ghost'ya var bu arada. Keşke o silahı alaydım amına. Aa siz giremediniz değil mi? Lan oğlum ya bak geri zekalı yapmazsam bu oyunu lak diye alabilirim. Mal gibi oynamayacağım da. Ama atladığım yer o kadar salakça ki. Bir arabayı buldum amına. Kaos silah ben almam. Benim statülerim var. Ben her silah elime alamam. Nazar da yanlarım. Ellerime baba bakteri bulaşıyor. Ya amına koyayım beni item yok ki. Görürsün ama öleceğim öldüreceğim. Ama bir ihtimal ev drop'a gitsem buradan ya. Parça yarram gibi parça amına. Ne? Parça güzel sıkacağım amına. Yeah. Aa dur. Şey jet ski'ne mi gideyim? Aa jet ski de riskli amına koyayım. Ya bu sol taraftan gitsem daha iyi. Götüm rahat etmez ki.
Yasin, Jet sekiz haydi. Oğlum açı çok geniş amına koyayım. Değil mi? Mazot etmez oraya.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Ha? Eze Seyfo, kaçıncı önce ona ikinci aynı. Nice nice seneleri, ve aleykümselam. Oğlum beni mi biliyor? Her yerde aynı girişim gelse amına. Aa Jot bana burada. Belki burada popüler silah çıkar.
Kenarına overlock çekilir. beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir. Hanımların dikkatine! Overlock makinesi ayağınıza geldi. Yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir. Ne? Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
<laughs> Gerizekalı.
Flex kenarına overlock çekilir.
Vallahi mı? Rakam şunu ya.
beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Nasıl olsa da beni yeminim anlamadım ya.
Yapılır, hemen teslim edilir. Hemen teslim edilir. Edilir. Hanımların dikkatine! Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına.
Yayını zor bulmak ya yayını. Bir abone taşı.
Konuşak lan bunun anasıyla.
<laughs>
Sikek lan bunun anasını.
Gerisi salak ya.
Bak biz okumadık, götten siktiriyoruz kendimizi. Berto, kardeş konuşun bunun anasıyla. Sikin bunun anasını. Ablası isterse onu da sikeriz. Kafasını yormasın. Tamam kardeş, ben yarın konuşurum. Filozof da
Ha yeter ya. Oğlum o diye alan geldi amına koyayım. Keşke mazot alaydım ya. Ama ileride araba çıkar içeri. Hani size bir sor amına koyayım. Bir tane belediye filmi var ya, o müzik bunun mu? Evet, tahminin nasıl?
Oğlum izlemedim Blade'yi amına koyayım. Dünyanın en güzel filmi lan o. Blade bir Blade iki daha da yok zaten amına koyayım. Sana bir şey diyeyim mi? Ben de bilmiyorum. Ama galiba böyle bir müziği ee, yoktu. Yok lan yok oğlum, bu uydurma amına koyayım. <laughs> Ben diğer gerekeni şimdiyesini almamışım. Sana amına. Hı. Oğlum basmıyor şey. Bir de benim bende pik var amına. G filmi sadece G'ler mi izler? Sen Blade G filmi mi diyorsun amına? Yani mi siktir git ya. Oğlum seni bir sikerim, seni bir sikerim, bir bayıltırım. Görürsün amına. Onu bir enimi bile görmedim amına. Kilim bile yok. Bir tane kilim var, o da o sözü amına koyayım. Lan Blade eşittir Blade'den bu arada doğru ha dedim o. Belki ben dedim yanlış anladınız mı? Eee. Sen ne izle biliyor musun? Ben on. Ee, efsane filmlerden şey var. Hani bir tane böyle her yer dövmeli bir adam var. Çocuklara göre kanal filmler yapıyor, onlar izle. Tamam tamam. Adam e, elleriyle köpek balığını falan boyuyor. Tam senlik oğlum. Yani normalde bunun kırılması lazım amına. Aynen zonu bravo değil ya. Lan ee,
İslam bu senin araba mı kardeşim?
ben mesela ee, sinek eli ailemiz hoş geldin. Oğlum anasını avradını sikeyim, tamam mı? Bu oyun anasını sikeyim ya. Orospu evlat. Ne kadar ağır hepsini vurdum ya. Anasını sikeceğim şimdi. Yok ya dur ya amına oyuna odaklanacağım. Lan Jason Statham o köpek balığıydı. Yok lan o muydu lan? He lan he Jason Statham izlesin yürü hani. Adam köpek balığını ayağıyla vuruyor. Köpek balığı bayılıyor amına koyayım. Seni izleyeceğin filmler onlar, anladın mı? Daha biraz daha gerçekçi filmler izle. Bir dakika bu benim hatam. Ha, demek ki ağzın hatasıydı. Onu ağzı onun amına koyayım.
Yok lan alkollü değilim. Keşke alkollü olsam ama. Aa bura dolu. Ba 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 a a a a
Ben
de araya baksam şu an burayı genelde pusucular diye amına. Bak mesela burada iki şarjör olması lazım. Yani iki kahverengi kutu ama bir tane var. Şüpheli anladın mı? Biri de yukarıdan aşağı iniyor olabilir. Burada iki tane mekket var.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Yusuf lan oğlum lan. Oğlum yaralanmak için abonelik etme sikerler ha. Oğlum adamın biri indi buraya.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Adam atsı jeniş aldı. Adamın ya bir zanı var ya iki zanı var. Anasını avradını sikeyim hemen.
Ya yapma ya. Adam beni şimdi sikecek ama. Ne var müziği aç. Ya. Mm, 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 mm. O adam büyük ihtimal geri giderse kokar bu arada. Ha bu müziği bir de aç. Biri geliyor buraya. Büyük ihtimal buraya gelecek. Garibim gelemedi çünkü yarı yolda öldürdüler. Dun, dun, dun. Uh-oh. Ha bu adam da kayıp. Biri benim solumda, ben çıkıyorum yukarıya amına. Beyler. Zerzok burada ne anlama geliyor? Sikiş var. Hello? Kanka ayak sesidir. Amına. Hayvan gibi dur. Ama amına kodumu ötleri gelmez buraya. Baba orada orada. Adam hala orada. Pis. Bir de üstün sevet senin kere kaskın var amına. Senin ben kalıbını sikeyim. Diğeri daha burada. Aa burada böyle yüz Shadow. Yok yükselmen gerek yok. Ne oldu ana? Al. Al bunu da al. Parçalan ne amına. Bugün bu müzikle gitsem bence. Biraz şey olsun, Mozart'la Mozart'la.
Ne alaka bu? Ne alaka bu? Ne bu amına koyayım ya? La kanka bu matsı ben aldım ki. Şimdi ben buna sike sike çıkmam lazım. Adam bir hala baba baba o götü gördün mü? O adam o adam domatsa ama şimdi. Ya Rick Salam beni gördün mü şu? Bye bye. Gel. Aslında alabilirim ha. Ama almayacağım. Şimdi kanka ben bunu yaptım ya. Ama aşağıdaki pişler geldi buraya. Ama ne yazık ki burada benim yok. Arkadan canı yok. Bir adam motorunu almayacağım yok. Abi elimdeki smash. G. Dursun Akpınar abi siktire sözü. Dursun Akpınar şimdi. Sen orada ne işin var amına koyayım? Bir de bizim yan klandansın yarrak.
İslam bu senin araba mı kardeşim?
Oğlum ha vurduğum adam. Oğlum bu da iyiymiş ha. Benim lootumda bir sorun yok ki. Sözün şeyini göremiyorum ki. Kutusunu göremem. Ya ya ya. Adam bana soldan vurdu piç. Bir de burada çok girebileceğim yer var. <coughs> Ha bu evde büyük ihtimal dolu. Ha burası da iyi. Arkana sağdan soldan buraya gören yok. Aa ha burayı görmedim lan. Ananı sikeyim. Kanka burası büyük ihtimal dolu. Şu an çok büyük bir risk aldım. Bekle. Ee, arabayı arabayı bırakacağım. Ananın amı arabayı bırakmayacağım. Ya böyle bir saçma böyle mi amına? Oyuna kan değeri kişi. Abi evler beni boş amına. Ya ana. Ya fayton ortasındayım ya.
Nasıl atsam mal mısın oğlum ya? Siktir et oğlum. O ne oğlum? Oğlum adam şaka mı o? Ya siktir et ya. Şimdi ben öldüm. Yani beni vuramazsın. Bir hareket yapma. Bir mermi ata ananı siktim oğlum. Kayle Veste gezdim mesela bekle. Seni öldürmenin ben anasını sikeyim. Oy ondan geriye doğru saysana. Ama ondan geriye doğru say amına koyacağım sen. Emin o. Ne kuzen ananı sikeyim.